Let's go buradan herkese merhaba. Boyno köyüne geldik istek üzerine. Bulgaristan'da da kar ellemedik demeyelim. Yolun tam ortasında gözüküyor bu caminin minaresi gelirken. Kar manzarasında da gösterelim böyle. Arada kendimizi de çıkalım. Tatul'da böyle bir kuyu vardı. Ne haber Esma? Hepten Engin. Var mı güzel çorbacı abi?
İşkembe mi?
Zaten en sevdiğim çorba işkembe. Kedi artık böyle mayışmış. Soğuktan semeliyor. Hindiler leziz. Let's go buradan herkese merhaba. Kırcaali'de Boyno, yani Boynovo diye de geçiyor. İsmeller. İsmeller miydi baba? İsmeller diye de geçiyor. Boyno köyüne geldik istek üzerine. Şimdi buralarda çekim yapacağız. Etraf oldukça karlı. Üst kesimlerde kar manzarası daha ortaya çıkıyor. Bizim bulunduğumuz yerde Kırcaali'de merkezde çok fazla böyle kar yok. Bu kadar doldurmadı. Ama burada gördüğünüz gibi kar oldukça fazla. Hatta biraz dokunalım. Bulgaristan'da da kar ellemedik demeyelim. Şöyle gördüğünüz gibi kar da var. Şimdi caminin oradayız. Yolun tam ortasında gözüküyor bu caminin minaresi gelirken. Çok değişik bir manzarası var. Orada durduk. Takipçimizin birisi istedi boynoları, İsmelleri çeker misin diye. O yüzden çekmek istedik. Hatta biraz yürüyelim bakalım sağa sola. Belki kendi evi de gözükür burada. Ama manzara müthiş. Drone da kaldırılır. Gitmek istediğimiz yerler var. Sabri abinin gerçek evini çekemedik. Abisinin, Adem abinin evini çektik. Adem abiyi ben tanımıyorum demişim. Tekrardan söyleyeyim. Kırcaali Pazar videosunda da söylemiştim. Adem abiyi tanıyorum, ben küçüktüm. Ama aradaki akrabalıkları bilmiyordum daha doğrusu. Küçükken kimseye de sormadım. Kim kimin akrabası bilmediğimiz için daha yeni öğrendik bu yaşta. Allah rahmet eylesin, Adem abi biliyoruz. Oğullarını biliyoruz. Hatta bana yazan Recep abiymiş. Ona da selam olsun. Kadir abiye, Durgadın ablaya, herkese selam olsun. Sevdiğimiz insanlar, komşularımız bilmeden, istemeden bir ayıp ettik aslında. O yüzden kusura bakmasınlar. Ben daha yeni öğrendim yani Sabri abiyle Adem abinin kardeş olduğunu yeni öğrendim. Küçükken sorgulamadık, anlatan da olmadı. İşte şu şunun akrabasıdır diye. Böyle durumlar olmuştu. Evet, güzel Boynovo. Kar manzarasında da gösterelim böyle. Şimdi bahar ayında herkes çeker ama karda çekmek biraz daha zor. Arada kendimizi de çıkalım. Hatıra kalsın. Şöyle. Buraya kadar yeterli zannederim. Birazcık daha gideyim. Şu köşeden döneyim bari. Yürümek de biraz zor. Yerler karlı. Ah, Balkanlar soğuk. Öyle güneşli havada bahar gibi gezdik birkaç gün. yirmi dördünde güzeldi hava. yirmi dört Şubat'ta. İşte Mart kapıdan baktırdı.
Şöyle Boynovo köyünden. Hatta burada kuyu varmış. Kuyu çeksem olacak. Ne yap kuyumuş bile. Bakalım. Allah. Bak gülcüklerim kayarına. Ah. Bir dakika bakalım, kuyuya geldik. Neredeydi ya? Tatul'da, evet. Tatul'da böyle bir kuyu vardı. Aynısı benzeri. Çekmiştik. Ses yankı yapıyor. Ha. Ha. Evet. Devam edelim. Buraya kadar çektik. Gidem kam geri. Allah gülücüklerim. Şu ağaca bakın ya. Kar manzarası da başka oluyor. Baharda da çok güzel ama böyle karlı manzarada da güzel çekimler yapabileceğiz gibi. İlerleyelim. Güneş de şansa hafiften açıyor gibi. Aslında gelemeyiz diye düşündüm buralara. Tabii tepelerde çok kar oluyor. Ama kar lastiği de olduğu için dedik en fazla döneriz geri gidemediğimiz yerlerden. Ne habersin ma? Ah, hepten ıslandık ha.
Bir fotoğraf alsana şöyle manzaraya.
Alayım tabii ya. Fotoğraf alalım.
Ha bak.
Ah, düşürmeyelim telefonu. Kendimiz düşsek daha iyi. <laughs> Güzel, aşağıda kuyu falan var. Oraları da çektim. Çok güzel. Çekiyorum. Hepten engin. Çok güzel.
Seni de çekeyim mi?
Bir tane çek kam. Ben de fotoğrafı koyarım. Biz de çıkalım ya bakalım. <laughs> Evet, fotoğraf çekimleri yaptık abimle. İleri doğru da çekebildiğim kadar çektim. Biraz da aşağıdan görüntü almak istiyorum. Aslında oraya doğru da yürüsek olur. Şu taraf var ya, kısa bir yürüyüş hızlıca. Cami buradan gözüküyor. Meşhur cami. Eğer Çubrike'ye doğru, Almalı'ya doğru, yani kısaca Eğridere'ye doğru gittiğinizde buradaki caminin minaresi tam böyle yolun ortasında gibi duruyor. Zaten abim çekmişti onu. Köseler videosunda var. Görebilirsiniz. Böyle güneş manzarası, kar manzarası, çok güzel bir manzara oluşturdu ikisi. Çekmeye devam ediyoruz. Köy sakinlerinden de bir kişi var. Az önce telefonla konuşuyordu. Soramadık ona. Hatta biraz muhabbet edelim. Şöyle hindiler dolaşıyor. Doğal ortam. Tavuk, hindi, her şey var.
Şey, drone uçuracaklar oradan.
Drone uçuracaklar şeyin o da, Dalcan'ın orada uçurun.
Dağılca Han'ın yanından oradan uçurdum, her taraf gözüküyor zaten.
Ya oradan uçurun.
Ya.
Birer işkembe yiyin orada.
Var mı güzel çorbacı abi?
Orası iyi mi?
İşkembe ama.
İşkembe çorbası. Ben zaten en sevdiğim çorba işkembe.
O zaman o tarafa geçelim biz. Bak Almal'danmış bizim.
Aa.
Karaseverlerden e, ama oradan evli.
Karaseferler çektik, orada bir sürü videomuz var drone'la.
Oradan evli ama evli olarak.
Ha, evli olarak.
Bizim Hasırcı Raif abi vardı. Onların şeyinde kızına evliymiş yani. Onlar da rahmetli olmuşlar.
Hı hı.
Allah rahmet eylesin. Bu evde onun zaten kendisini.
Çekelim.
Bu camiyi ne zaman yapmışlar biliyor musun?
Ha öyle bilmiyorum.
Merhabalar kardeşim. Temizliyorsun sen de, hiç durmuyorsun maşallah. Karları atmışım, bayağı bir temizlemişsin ortalığı. Evet. Güzel oldu. Vesileyle tanımış olduk sizleri de.
Bu karşı tarafı da aldın mı? Bak
Orayı birazcık yürüyeyim diyorum işte. Şöyle bir yürüyelim hemen, bir alalım bakalım.
arabayla. O zaman ben arabayı alıp geliyorum.
Alabilirsin.
Abi hoşça kal. Teşekkürler.
Görüşmek üzere abi. Teşekkür ettik. Kedisi, tavuğu, hindisi gördüğünüz gibi dolaşıyor. Kedi artık böyle mayışmış, soğuktan semeliyor. Nereye gideceğini bilemiyor. Kafası duman olmuş. E olacak tabii. Burada kışlar sert geçiyor. Tavuklar işte ne bulursa yiyorlar. Teki kar yiyor, kafası bulanmış. <laughs> Hindiler leziz. Oh, harika. Çok güzel güneşli manzara var. Burada bir tane herhalde bayiydi bu tahminimce.
Arabanın orada çıkarız arabayla oraya kadar.
Tamam, şuradan da son bir görüntü alayım o zaman. Şöyle zoomlayayım hatta karşıya doğru. Oraları da çekmiş olduk. Şuraya zoomlayalım. Tamam. Karlar çok. Gittikçe Çubrike'ye, Almalı'da
Bak.
çok güzel.
Arnaz be.
Şu manzaraya bakın arkadaşlar. Şöyle giderken de çekelim. Aşağıda bir tane göl gibi bir birikinti var. Küçük bir su birikintisi. Burada dozerler çalışmış, yol açmış herhalde.
Dozerler başlamış. Tabii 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 başlamış.
Diğer türlü zaten olmaz ki.
Oo.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Bayağı bir kar var. Kar olayı çok. Boynova'dan çıktık, İsmeller'den. Şimdi şeye doğru gidiyoruz. Çubrika'ya.
Toptancı Ramazan karşı tarafta. Buradan giriyoruz sağdan.
Toptancı Ramazan abim mi?
Ha, şuradan sağdan bak.
İzliyorsa selamlar olsun Ramazan abi.
Bu, bu yol, bu yol oraya gidiyor. Ama yol kapalı kar dolayısıyla.
Tabii. Belki ileride çekeriz orayı da. Güzel bir havada. Bir dahaki gelişlerde olur, ne bileyim.
Cami her yolu gösteriyor. Tam yolun ortasına gibi gözüküyor bu.
Özel yapmışlar bence onu.
Özel yapmışlar bunu. Günay var ya, polis Günay'ın olduğu yer burası. Tabi Günay'ın evi de te burası. Şu araba üst tarafta.